Akıllı telefonunuzun aslında kullandığınızdan çok daha fazlasını yapabileceğini hiç düşündünüz mü? Huawei Nova Y73 ile, çoğu kullanıcının tam olarak keşfetmediği akıllı özellikler, gizli kısa yollar ve güçlü araçlarla dolu bir cihaza sahipsiniz. Devasa pil ömrünü uzatmaktan daha akıcı bir performans elde etmeye, daha iyi fotoğraflar çekmekten günlük işleri hızlandırmaya kadar birkaç basit ayar, deneyiminizi tamamen değiştirebilir. Bu rehberde, Huawei Nova Y73 için en iyi ipuçları ve püf noktalarını paylaşıyoruz. Böylece telefonunuzu ilk günden itibaren daha hızlı, daha akıllı ve daha verimli kullanabilirsiniz. Huawei Nova Y73 için ipuçları ve püf noktaları. Huawei Nova Y73, batarya odaklı bir orta seviye akıllı telefondur. 6,67 inç büyüklüğünde geniş bir ekrana, 50 MP ana kameraya, cömert RAM ve depolama seçeneklerine ve 40 Watt Super Charge destekli çok büyük bir 6620 mAh bataryaya sahiptir. Bu donanım tercihleri, telefonu günlük performans, fotoğraf kalitesi, pil ömrü ve uzun vadeli güvenilirlik açısından en iyi şekilde nasıl kullanmanız ve ayarlamanız gerektiğini belirler. Aşağıda, cihazdan maksimum verim almanızı sağlayacak pratik ve sahada test edilmiş ipuçları, yazılım artı donanım, yer almaktadır. Temel teknik özellikler, Huawei'nin resmi ürün sayfaları ve bağımsız incelenmelere dayanmaktadır. 1. Pil yönetimini ustalıkla kullanın. Nova Y73'ün süper gücü. Nova Y73'ün 6620 mAh kapasiteli bataryası size büyük bir avantaj sağlar. Ancak doğru şarj alışkanlıkları ve güç ayarları uzun ömür ve kullanım kolaylığı sunar. Günlük şarjlar için kutudan çıkan 40 Watt Supercharge şarj cihazını kullanın. Hızlıdır ve bu batarya için özel olarak tasarlanmıştır. Dışarı çıkmadan önce hızlı bir dolum gerektiğinde en iyi seçimdir. Telefonu uzun süre %100 seviyesinde bırakmaktan kaçının. Gece şarj ediyorsanız, EMUI destekliyorsa zamanlanmış şarjı etkinleştirin veya batarya sağlığını korumak için %90 ile 95 arasında civarında fişten çekin. Uzun süre şarj cihazından uzak kalacağınızı biliyorsanız güç tasarrufu modlarını etkinleştirin. Büyük batarya günlük kullanımda rahatlık sağlar, ancak düşük güç modu seyahat günleri için idealdir. Ayarlar pil uygulama başlatma bölümünden nadiren kullandığınız uygulamaların arka plan etkinliklerini kısıtlayın.
Arka planı sınırlamak, gün boyu pil dayanımını ciddi şekilde artırır. İhtiyacınız olmayan sürekli açık bağlantıları, Wi-Fi taraması, kullanılmayan Bluetooth, konum, kapatın. Bu servisler ekran kapalıyken bile telefonu aktif tutabilir. 2. Ekran ve yenileme hızı, akıcılık ve pil dengesi. Nova Y73, 90 Hz yenileme hızına sahip 6,67 inç HD artı LCD ekran kullanır. 90 Hz, kaydırma ve animasyonlarda belirgin bir akıcılık sağlar, ancak 60 Hz'e göre daha fazla enerji tüketir. En iyi deneyim için günlük gezinme, sosyal medya ve oyunlarda 90 Hz kullanın. Daha fazla pil tasarrufu gerektiğinde ekran ayarlarından 60 Hz'e geçin. Bağımsız incelemeler, iyi parlaklık ve 90 Hz'in arayüz akıcılığına katkısını doğrulamaktadır. Gerçek pil tasarrufu için otomatik/adaptif parlaklığı kullanın. Telefon ortam ışığına manuel ayardan daha iyi uyum sağlar. Bildirimlere sık sık bakıyorsanız ekran zaman aşımını 15 ile 30 arasında saniyeye düşürün. Bu, gün içinde kayda değer pil tasarrufu sağlar. 3. Kamera ipuçları, uygulama değiştirmeden daha iyi fotoğraflar. Y73'ün 50 MP ana sensörü yeteneklidir. Yazılım ayarları ve basit tekniklerle görüntü kalitesini artırabilirsiniz. Yapay zeka sahne modunu seçici şekilde kullanın. Yaygın sahneler için ayarları optimize eder. Zor ışık koşullarında ise Pro moduna geçerek ISO, enstantane ve pozlamayı kontrol edin. 50 MP modu gündüz detayları için idealdir. Düşük ışıkta telefon gürültüyü azaltmak için pikselleri birleştirebilir. Odak ve pozlamayı ayarlamak için dokunun, ardından güneş simgesini, pozlama kaydırıcısı, yukarı veya aşağı sürükleyerek dengeli bir pozlamayı kilitleyin. Özellikle ters ışık ve yüksek dinamik aralıklı sahnelerde faydalıdır. Portre çekimlerinde, arka plan ayrımının daha temiz olması için konuyu lense çok yakın olmayacak şekilde orta mesafede tutun. Gece çekimleri için sabit bir yüzey, gece modu veya tripod kullanın. Büyük batarya ve iyi görüntü işleme, uzun çekim seanslarını pratik kılar. Lensinizi düzenli olarak temizleyin. Lekeler düşük ışıkta fotoğraf kalitesini orantısız şekilde düşürür. 4. Performans ayarı, EMUI ve uygulama düzeni. Nova Y73, genellikle 8 GB RAM ile eşleştirilmiş orta seviye bir işlemci ile çalışır.
Doğru yönetim, telefonun akıcı kalmasını sağlar. Huawei'nin AppTWin/paralel uygulamalar ve uygulama başlatma kontrollerini kullanarak arka plan izinlerini yönetin. Güç tüketimi yüksek uygulamaların otomatik başlatılmasını kapatmak performansı ve pil ömrünü iyileştirir. Mevcutsa bellek optimizasyonunu kullanarak ön belleği temizleyin. Ancak önemli süreçleri kapatan agresif temizleyicilerden kaçının. Sistemi güncel tutun. Huawei, EMUI güncellemeleriyle kararlılık, güvenlik ve performans iyileştirmeleri sunar. Ayarlar sistem yazılım güncellemesi bölümünü düzenli kontrol edin. 5. Donanım tuşları ve faydalı aksesuarlar. Nova Y73, programlanabilir X tuşu, yan tarafa entegre parmak izi okuyucu, IR, kızılötesi verici ve bazı pazarlarda IP64 toz/sıçrama dayanımı sunar. X tuşunu sık kullandığınız bir uygulamayı, kamera, ses kaydedici, el feneri, açacak şekilde atayın. Donanım kısa yolu ana ekranlarda gezinmekten çok daha hızlıdır. Kaliteli bir koruyucu kılıf kullanın. Y73 düşmelere ve sıçramalara dayanıklı olsa da kılıf ve ekran koruyucu günlük çizikleri önler ve ikinci el değerini korur. TV kontrolü için IR vericiyi kullanıyorsanız, yerleşik uygulamada kumandayı ayarlayın, seyahatlerde oldukça pratiktir. Biyometrik kilidi, parmak izi artı yüz tanıma, etkinleştirin. Yan sensör hızlı ve güvenilirdir. 6. Depolama, yedekleme ve veri güvenliği. 256 GB'a kadar depolama alanıyla medya için yeterli yeriniz vardır. Ancak yedekler hala önemlidir. Huawei Phone veya bulut yedekleme araçlarını kullanarak kişi, fotoğraf ve mesajlarınızın düzenli yedeğini alın. Büyük güncellemelerden önce mutlaka yedekleyin. Fotoğrafları bulut hizmetlerine, Huawei Cloud, mevcutsa Google Fotoğraflar veya üçüncü taraf NAS/Dropbox, taşıyarak dahili alanı boşaltın ve arşivinizi güvende tutun. Depolama dolmaya başlarsa ayarlar depolama bölümünden büyük dosyaları ve uygulama önbelleklerini belirleyin. Önbelleği yalnızca sorun çıkaran veya aşırı yer kaplayan uygulamalar için temizleyin. 7. Bağlantı ve ipuçları. Nova Y73, birçok pazarda 4G LTE, Wi-Fi ve NFC destekler, bölgesel varyantlar farklılık gösterebilir. Seyahat ediyorsanız, yüksek veri hızları için cihaza güvenmeden önce yerel LTE band uyumluluğunu kontrol edin. Mevcutsa Wi-Fi aramaları veya VoLTE kullanarak kapalı alanlarda daha net görüşmeler yapın. İstenmeyen arka plan senkronizasyonlarını önlemek için herkese açık Wi-Fi ağlarına otomatik bağlanmayı kapatın. Daha hızlı dosya transferleri için kutudan çıkan .s.b.c kablosunu ve destekleniyorsa bilgisayarınızdaki U.S.B.C B.C/U.S.B.3 portlarını kullanın. 8. Hızlı sorun giderme kontrol listesi. Bir sorun yaşadığınızda, aşağıdaki adımlar en yaygın problemleri çözer. Geçici yazılım hatalarını temizlemek için telefonu yeniden başlatın. Uygulamaları ve sistemi güncelleyin. Sorunlu süreçleri tespit etmek için uygulama bazında pil kullanımını kontrol edin. Bir uygulama çökme yapıyorsa güvenli modda başlatıp uygulamayı kaldırın. Verileri yedekledikten sonra fabrika ayarlarına sıfırlamayı son çare olarak kullanın. 9. Uzun vadeli bakım ve ikinci el değeri. Telefonu yıllarca kullanmayı veya satmayı planlıyorsanız, orijinal kutu, şarj cihazı ve kılıfı saklayın. Aksesuarlarla birlikte satış, ikinci el değerini arttırır. İlk günden yüksek kaliteli bir ekran koruyucu uygulayarak mikro çizikleri önleyin. Telefonu devretmeden önce hesapları gözden geçirip fabrika ayarlarına sıfırlayın. Son öneriler. Huawei Nova Y73, dayanıklılık ve günlük pratiklik etrafında tasarlanmıştır. Çok büyük bir batarya, işlevsel kamera donanımı ve EMUI'nin modern kolaylıkları. 90 Hz ekran seçici kullanın. Gerektiğinde 40 Watt hızlı şarj cihazına güvenin. Tekrar eden görevleri hızlandırmak için X tuşunu atayın ve arka plan etkinliğini sınırlamak üzere uygulamaları düzenleyin. Küçük alışkanlık değişiklikleri, planlı yedekler, makul şarj alışkanlıkları ve hedefli uygulama izinleri, telefonu aylarca diri tutar ve pilin kullanılabilir ömrünü yıllarca uzatır. Donanım özellikleri ve resmi teknik bilgiler için Huawei'nin ürün sayfasını ve güvenilir incelemeleri inceleyin. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.